Herkese selam sevgili Karıncam kanalı ailesi. Ben EgzotikHobi kanalından Mustafa.
What?
Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bugün eş zamanlı olarak Karıncam kanalına misafirim. Aynı şekilde Karıncam kanalından sevgili Ata kardeşim de EgzotikHobi kanalında içeriğiyle beraber sizlerle birlikte olacak. Hadi şimdi çok fazla zaman kaybetmeden bu güzel Dolichodorus'larımızın içeriğine geçelim. Herkese selamlar, sevgiler sevgili EgzotikHobi ailesi. Bugün konuğumuz Dolichodorus olacak arkadaşlar. Dolichodorus da denebilir. Telaffuzundan çok emin değilim ama Dolichodorus olabilir. Ama bu arkadaşın telaffuzundan gayet eminim. Bu arkadaş Şakir. Şakir Efendi. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün şu e, harika outworld'lerden birine Dolichodorus'larımıza ne yapacağız? Bir yaşam alanı uyduracağız. Test tüpünden bağlayacağım. E, bir formikaryumları olmayacak. Birlikte bunun çekimini yapalım. Öncelikle ne yapalım? Şu e, ışığımızı bir çekim alalım. Bir saniye. Evet, ışığımızı yaktık. Ortamımız daha bir şenlensin. Buradan e, çekimimize geçeriz arkadaşlar. Dolichodorus kolonimiz de şurada duruyor. E, buraya güzel bir yaşam alanı yapacağız onlara. Daha sonrasında arkadaşlar bakın e, size yeni kameramı tanıtmak istiyorum. Yeni kameram yeni geldi. Bununla çok güzel doğa çekimleri yapacağız. Ne yapacağız? İşte e, kuş yuvalarını, işte doğadaki diğer vahşi canlıları, yine bunun dışında karıncaları direkt bu sevgili kameramız vasıtasıyla ne yapacağız? E, çekimini yapacağız. Küçük bir güç kaynağına bağlayıp doğada e, elektrik vesaire olmadan her yerde çekim alabiliyoruz. Kameramızda gösterdikten sonra arkadaşlarım ne yapıyoruz? Hemen yavaştan artık Dolichodorus'larımızın outworld'lerini ayarlamaya başlayalım. Ee, arkadaşlar Dolichodorus'ların e, türünü size merak edenler olacaktır. Dolichodorus ama ne diye? İşte bu S P deyip geçmeyeceğim. E, bu konuda rahat, rahatım. E, onu da size açıklayayım. Dolichodorus e, Quadripunctatus şeklinde geçiyor e, koloni ismi. Quadripunctatus. Niye peki e, rahatım bu konuda? E, arkadaşlar çünkü Türkiye'de Dolichodorus'un e, kaynaklarca tespit edilmiş bir türü var sadece. Bir e, türü olduğu için de çok rahat e, Quadripunctatus şeklinde söyleyebilirim ama ben buna Dolichodorus diyeceğim videonun başından sonuna kadar tabii ki de. Şimdi e, Dolichodorus'ların arkadaşlar çok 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 harika abdomenleri var. Outworld'ümüzü tamamladıktan sonra da bu harika abdomenlerine de birlikte bir makro gireriz makro lensimizde. Onu da videonun sonuna doğru size gösteririm. O müthiş abdomenleri, o harika güzellikteki abdomenleri kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle yapacağımız iş e, Outworld'u süslemeden önce şu hortum girişlerini ayarlamak. E, şu test tüpüne bağlanacak aparat. Bu da hortumu uzatmak için ek bir e, aparat. Hortumu ne yapıyorum? Hemen arkadaşlarım bunun içerisine hop Bu şekilde taktık gitti. Evet, bu buraya bağlandı. Bundan sonrası test tüpü buraya bağlanacak. Bunu da ne yapacağız arkadaşlarım? Buradan Outworld girişine e, hemen şuradan şu şekilde monteleyeceğiz. Buradan bu şekilde kolonimiz ne yapacak? Yürüyecek, geçecek içeriye doğru. İçeride alanlarında işte gerek avlanacak, işte gerekse ne gerekiyorsa onu yapacak açıkçası. Arkadaşlar şimdi yavaştan ben geçiş yapacağım. Öncelikle Dolichoderus'lar, bunlar ağaç türü olduğu için ve ben zaten mevcutta da bir e, doğal ağaç kullanacağım için ne yapacağım? İçeriye çok fazla kum serpmeyeceğim. Kum serpeceğim doğru ama çok fazla serpmeyeceğim. Niye çok fazla serpmeyeceğim? Çünkü zaten ağaç üzerinde yürüdükleri için kumda zorlanırlar. Serpeceğim kum da arkadaşlarım kalın bir kum olacak. Hemen göstereyim size. Şöyle yerden de göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde benim e, kutularım, işte aparatlarım vesaire hep hazırda bulundurduğum bir sürü ürünüm vardır. Kumlarım da e, yataklıklarım falan hep bu tarafta. Bakın kumlar, işte bitkiler, işte spatulalar vesaire. Yani her hobicinin açıkçası bulundurduğu şeyler. Şimdi bu çok ince kum, çöl kumu. Onu, yok pardon, çok özür dilerim. Bunun içerisinde e, muhabbet kuşu yemi var. E, onu da videosunu biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Alternatif olarak vermiştik. Şimdi bu kum kesinlikle tavsiye etmem Dolichoderus'lara. E, açıkçası torfum var mı? Torf bulursam ondan serpeceğim ki evet torfum varmış. Gerçekten de torfum da varmış. Çok iyi. Kum değil, direkt ben arkadaşlar ne yapacağım? E, torf serpeceğim. Bakayım daha kalın bir torfum var mı? Bu ne? Bu da torf sanırım. Aynen, bu da torf. İkisinden birini tercih edebilirim. Daha e, kalın ama torfta sıkıntı yaşamazlar çünkü ağaç türleri. Eğer torfum olmasaydı da şu çakılı, e, şu kalın çakılı kullanmayı düşünüyordum. Bu bitkilerden de kullanacağım bu arada e, Outworld'de. Şu kapağı kaldıralım artık. Kapağı en son e, ekleyeceğiz buraya. Kapağı kenara alalım. Şimdi hemen torfumuzu arkadaşlar zemine bu şekilde serpelim. Güzelce. Şöyle püskülleri, budakları da bırakabiliriz. Çünkü dediğim gibi Dolichoderus arkadaşımız e, ağaç türü olduğu için sıkıntı yaşamayacaktır. Çok rahat bu zeminde gezinebileceklerdir. Tam onlarlık olacak. Evet. Tamam. Bu şekilde bence çok çok uygun. Şöyle yakından da gösterebilirim. Zemine hafiften torfu koydum. Onlar zaten ne yapacaklar arkadaşlar? Ee, şuraya doğru hatta bir tepe yapabiliriz. Ee, kumul bir tepe. Şu köşeye doğru daha sonra değiştirebiliriz fikrimizi de. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Diğer torfa da bir bakacağım. Açmadım henüz. Ya da bakmaya gerek yok ya. Bence bu gayet güzel. Nemlendirdiğimiz zaman da nefis olacaktır bence.
Şimdi arkadaşlar e, çelişkideyim. Niye çelişkideyim? Canlı bitki de ekleyebilirim. Nemlendireceğim zaten e, Outworld'ü. Bunun dışında yapay bitki de ekleyebilirim bu şekilde. Yapay bitkiyi eklersem şu köşeye falan koyacağım işte. Şöyle. E, Outworld'un kapağını kapattığım zaman bir dakika. Bunu alttan zaten buraya silikon, sıcak silikonla veyahut da işte uygun bir sistemle tuttururum. O kolay. Bu şekilde kapağı kapattığımız zaman yani çok güzel bir görünüm vermez. Niye? Daha büyük bir Outworld olsaydı o zaman o yapay bitki şık olabilirdi. Ama o yüzden şimdilik yapay bitkiyi ben ne yapacağım arkadaşlar? Es geçeceğim. Bunu farklı bir çalışmamızda yine değerlendiririz. Bu şekilde bir sürü yapay bitkim var zaten elimde. E, Mavi Çatılı Messor evinden de hatırlarsınız. Oraya güzel bir e, ağaç eklemiştik. Ben konuşuyorum, arkadan Şakir de konuşuyor benimle beraber bu arada. Geveze Şakir. Şimdi yapay bitkilerimizden şunu, şu arkadaşımızı kullanalım. Hemen gelelim. Bakalım neler yapabiliriz burada. Hmm, harika koktu ya. O canlı bir bitki arkadaşlar, nemlendirildiği sürece çok çok uzun bir süre e, canlı kalabiliyor. Yani bir köşeye şöyle bir bitki oluşturacağım. E, onu şimdi e, kendim kafamda canlandırmam lazım ki burada güzel bir ağaçlık bir alan olsun. Yeşil bir alan olsun ki Outworld'u güzel göstersin bu yeşil alan. Şimdi buraya baştan sağma gibi koydum ama ben ona bir film uyduracağım arkadaşlar. Hemen geçeceğim o aşamaya. Evet, bulundukları yerin şurada dip kısımlarına doğru bayağı bir torf bastım. O torfun içerisine de böyle güzelce e, bastırdım bu arkadaşları. Bu arada arkadaşlar şunu da hemen ekleyeyim. Şu gösterdiğim bitki yaklaşık olarak Kasım ayında geldi ve Kasım ayında gelen bitkinin şu paketin içerisinde hiç çıkartmadım. Hiçbir nemleme, hiçbir sulama vesaire bir şey yok. Yemyeşil mis gibi duruyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi bitkinin olduğu alanı biraz nemlendirelim o kısma. Yani dediğim gibi paketin içerisinde hiçbir nemlendirmeye ihtiyaç yok ama biz karıncalar için de bir nemli bir alan yapmayı düşünüyoruz. O yüzden şu alana şöyle ben bol bol şöyle. Evet. Gayet güzel oldu o alan. Nemli. Bu taraf kuru, o taraf nemli bir alan oluşmuş oldu arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar asla asla susturamıyoruz Şakir'i. Çenesi o biçim. Şimdi birkaç adet de şu güzel e, taşlardan ekleyelim. Çok fazla abartmadan kıyıya köşeye dekor olsun bunlar da. Çiçeklerin dibine doğru. Otların dibine doğru daha doğrusu. Çok güzel bu tüf taşlar bunlar. E, volkanik taş sanırım. E, şöyle Outworld'de birkaç yere arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin açıkçası zevkinize, yaratıcılığınıza, canlılarınıza nasıl bir alanda yaşamasını istiyorsanız açıkçası buna göre değişkenlik gösterebilir. Ben şu alana şöyle bir taşlık alan yaptım. Küçük bir Outworld'um olacağı için çok büyük bir Outworld değil. Çok daha güzel süslemeler yapabiliriz istesek gelecekte. Ama bu Outworld özelinde bu yeterli olacak bence. Yine Outworld'leri çok bir kalabalık oluşmaması amaçlı da ne yapacağız? Hemen bir tane küçük bir yem kabı koyacağız. Yemlik çok güzel düşünülmüş köşeli Outworld'ler için. Köşe bir yemlik. O yüzden bunu direkt ne yapacağım? Köşeye koyacağım. Şuraya da hatta küçük bir ballı su bile damlatılabilir. Şöyle ben hemen arkadaşlarım köşeye doğru onu koydum. Şöyle ufaktan size göstereyim. Orası yemlik alanı. İstediğimiz zaman cımbız vasıtasıyla onu daha sonrasında canlılar içerisindeyken alabiliriz. Şimdi daha ben fazla buraya bir şey koyamam. Hem Outworld küçük hem de arkadaşlarım şöyle göstereyim. Ee, göstereyim hemen şuradan. Bakın Dolichoderus'larımızın zaten içerisinde yaşadıkları ayrıca bir ahşap alanları var. Onu buraya uzunlamasına yerleştireceğim. Bir de test tüpünde, yani nemlendirme için kullandığımız test tüpünde oldukları alanda bu taraftan bağlantı kuracağım. Ve onun dışında Outworld'de gezinenleri de buraya aktaracağım. Yani bu kısımları e, tabii ki de bu ahşap e, kendi ağaç dalları içerisindeki oldukları kısımları size gösteririm yerleştirilme aşamasında. Test tüpü bağlantısını da mutlaka gösteririm ama birer birer Outworld'deki e, işçileri alıp da bu tarafa atarken onları çekmeyip sıkılırsınız. Arkadaşlar bir de son bir şey ekleyeceğim. Bir tane ballı su alanı ki bunu ekleyip eklememe arasında çok şeyi şu köşeye belki tutturabilirim. Veyahut da e, ballı sularını şey yap, e, diğer köşeye de koyabilirim. Çok emin değilim, çok ortadayım. Buna ballı su ekleyip de şu köşeye koysam mı? Yani çok mu kalabalık yapar? Bunu e, yani çok gözüme de güzel gelmedi orada. Yine de bunu son son o dediğim bahsettiğimiz ağacı ekledik, ağaç dalını ekledikten sonra bir bakarız. E, uygun alan kalırsa bir köşeye doğru eklemeye bakarız onu da. O ağacı, ağaç dalını ekleyelim. Ağaç dalının içerisinde de dediğim gibi çok fazlalar. Ağaç dalını ekledikten sonra açıkçası şuradan bir firar birer durumu olmaması için, çünkü stres altına girecekler ve sağa sola doğru koşturmaya başlayacaklar ve herhangi bir şekilde üstü kapalı bir outworld olduğu için bu bir bariyer vesaire tampon oluşturacak alanımız yok. Bundan dolayı da kaçışları, sıvışmaları engellememek için şuraya bir adet ne yapıyoruz? Pamuk tıkıyoruz arkadaşlar. Hepimizin başına gelecek olayı burada ne yapıyoruz? Outworld'e uyguluyoruz.
Şimdi kapağımızı kaldırdık. Dolichoderuslarımız yavaştan coşmaya başlayacaklardır. Bakın dal parçasını aldım. Çok fazla seçim şansım yok. Görüyorsunuz dal parçasının üzerinde koşuşturmalar başladı. Buraya bu şekilde çok sade, gayet e, gayet sade olacak şekilde ben bunu yerleştirdim. Dolichoderuslarımız da dışarı doğru çıkışmaya başladılar. Yakınlaştırmak gerekirse sabit kameram açıkçası ama şöyle yakınlaştırayım. Onlar yeni alanlarını keşfedecekler. Nemli, kuru alanlar vesaire. Biz bu arada kaçakları önlemek amaçlı Outworld'lerinin de kapağı açık çünkü hemen Outworld'lerinin e, kapağını da kapatacağız. Ben buradaki görüntüyü sizden e, esirgeyemem. O yüzden burayı kapatmıyorum. Kaçak olursa buradan tekrar içerisine atarız. Şimdi test tüpünde arkadaşlar o kadar çok fazlalar ki test tüpünde. Bir saniye. Belki şansımız olursa kraliçeyi de görebiliriz ama küçük kendileri gibi kraliçe de küçük olduğu için göremeyebiliriz de. Daha sonrasında makro atacağız zaten buraya. Şuranın güzelliğini görüyorsunuzdur. Hemen hemen bağlantı aparatlarımı geçmem gerekir. Buradaki arkadaşlar da şöyle ufaktan Outworld'umuzun içerisine atmamız gerekir. Bayağı kaçak olacak açıkçası. Yapacak bir şey yok. Bu benim elimde olan bir şey değil. İnşallah fazla zarar vermem e, transfer sırasında. Hemen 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 tüpe bağlayalım. Hop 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 hop, sakın sıkışmayın o arada. Evet. Tamam. Bağlantı kısmını hallettik. Ben bu ucu da buraya tutturayım arkadaşlar. Videoya devam edelim oradan. Şuraya bakar mısınız? Hemen bir tanesi yolu buldu da geldi bile uç tarafa. Burada da Outworld'un kenarlarına doğru tırmananlar var. Elimde gezinenler var. Kalabalık kolonilerde maalesef bu sıkıntı. Acaba bariyer uygulasam mıydım diye düşünmüyor da değilim. Ama kaçakları bir şekilde içeriye alacağız. Vallahi arkadaşlar gayet e, stres altındalar. O tüpü bağladık. Tüptekiler çok stresli değiller ama Outworld'dekiler, Outworld'de tabii tüpü bağlarken biraz daha fazla oynattığımız için birazcık agresif durumdalar. Şöyle sağa sola saldırıyorlar. Hemen içeriye doğru atıyorum. Ee, şimdilik şuranın kapağını kapatalım. Burayı kapatalım. Ki içeriye bir alışsınlar. Evet, kapağı kapattık. Burayı uygun aydınlatmayla zaten yine göstereceğim ben size. Şimdi ben onlara güzel gıda boyalı bir ballı su hazırlayayım. En azından ballı suyun etrafına çekelim. Ee, o yani şu parçayı çok beğenmedik orada. O yüzden ben oraya bir de bir parça daha varmış bende. Şu, şu uzun arkadaşı deneyeceğim. Bir saniye, onu da hemen göstereyim size. O diğeri çok köşeli geldi benim gözüme. Ee, açıkçası beğenmedim. Şakir sessiz. Oğluşum sessiz. İşte video çekerken Şakir konuşurken, video çekerken asla susmuyor. Bu köşeye olabilir bakın. O köşedeki torfu temizlersem bu böyle uzunlamasına kötü durmaz bence orada. Evet, burada bir mevcutta bir e, ballı suyum var zaten. Bunun içerisine hemen şırınga vasıtasıyla biraz alalım. Gıda boyalı e, ballı su vereceğim bugün kolonilerime de zaten. Bunun içerisine aktaralım.
Kayıttayız arkadaşlar da siz bir yandan arka plandan bu geveze Şakir'i dinleyin diye konuşmuyorum. Şöyle ballı sudan bir miktar ne yaptık? Bu tarafa aldık. Biraz daha alalım hatta. Diğer kolonilere de çünkü vereceğimiz için ee, şey yapalım. Arttıralım bu sıvıyı. Tamam. Şimdi hemen şurada gıda boyamızı da alalım. Çalkalayalım bir. Benim favori rengim karıncalarda yeşil arkadaşlar. Kırmızıyı da bu arada severim e, bal, gıda boyasında. Ama şu an yeşil temin ediyorum elimde. Bir sonraki de kırmızı alacağım. Kırmızıda deneyeceğiz. Hop hop şöyle. Bu arada çok dikkat edin bu boyaya. <laughs> Damladı mı daha kolay kolay çıkmaz. Hemen ben bir pamuk yardımıyla sileceğim. Şuradan pamuğumuzu alalım. Yani elden bile kolay kolay uzun bir süre çıkmıyor. Bayağı bir yıkaması gerekiyor. Derken kendi elime de ufaktan bir bulaştırmış oldum ama bu güzel karıncalarımız için değer mi? Değer. Karıştıralım şöyle güzelce ballı suyumuza, gıda boyamızı. Tamamdır. Transfer sırasında kaçan doliçelerden birisi de hemen ballı suyu bakın keşfetmiş. Az uyanık değil. Ee, onu şöyle kenara alalım. Birazdan onu Outworld'e atarız. Diğer Outworld'de kalanlar için de arkadaşlar size videonun sonuna doğru bir taktik göstereceğim. Ee, hepiniz bunu kullanırsanız çok daha e, az kayıpla daha e, iyi bir transfer yaparsınız. Onda ayrılmayın, videonun sonunda göstereceğim size. Evet, e, bir on dakika falan oldu bu güzellikleri yeni alanlarını alalı. Aktifler bayağı üst kapakta falan geziyorlar. Alanı keşfetme derdindeler. Nemli bölgeyi sevdiler. Şöyle gösterebiliyor muyum? Evet, o tarafa doğru kalabalıklar. Nemli tarafta. Tüpten bu tarafa doğru geçişler oluyor. Görüyorsunuz. İki tarafa da geçişler var. Keşfediyorlar. Ne yapıyorlar? İşte alanı inceliyorlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi biz gelelim hemen şöyle ballı sularını buraya aktaralım. Biraz daha, çok az daha verelim şöyle. Evet. Ballı suyun da kapağında. Şöyle. Bu şekilde dönmeli olması çok güzel bu arada. Diğer bazı ürünler böyle çekiyorsun falan. O çok uygun değil. Evet. Ballı suyumuza geldi. Şimdi üst kapağı açacağım. Yine birkaç kaçak olacaktır ama onlara ben ballı su vereceğim için bu ballı su onları baya baya bir oyalayacak arkadaşlar. Buraya doğru gelecekleri için de En azından sonraki aşamalarda kaçakların önüne biraz geçmiş olacağız. Tamamdır. Şurada bir tane kaçağımız var mesela. Bunu hemen diğer eski e, outworld'lerine atayım. Oradan dediğim gibi yöntemi size ben göstereceğim zaten ne yapmanız gerektiğini. Genel hatlarıyla bu şekilde olacak. Canlı yemlerini buraya bırakacağım birazdan. Nemlendirilmiş köşe, ballı suları, ballı suya doğru yavaş yavaş keşiflere başlıyorlar. Şu köşeden görebildiğim üzere. Buradan tüpü de göstereyim hemen size ben. Tüpün içerisinde de burada öbekleşmişler. Kraliçe büyük ihtimalle burada aralarında. Biz tabi burada bu kalabalıkta bu kraliçeyi göremeyiz. Belki de kütüğün içerisinde bile olabilir. Kütüğün içerisinden akın akın çıkıyorlar. Oraya da gitmiş olabilir kraliçemiz. Ee, çok zor ama işte kraliçelerinin ben bir görsellerini bulursam eklerim veyahut da bu aradan birazdan makroya geçeceğim. Makro abdomenleri göstereceğim size. Asıl amacımız zaten o. Ee, Makrodayken belki tespit edebiliriz. Şöyle bakın. Şık bir ne oldu? Outworld eklemiş olduk bu güzelliklere. Güzel popolardan gösterebilir miyim? Bakın abdomenlerde arkadaşlar noktalar var. Bakın görebiliyor musunuz? Şunda çok hareketliler. Sabit bir tane görebilsem. Burada da maalesef e, dışarıya doğru agresif durumda oldukları için şöyle üstten gösterebilir miyim bakalım. Belki gün ışığında olsa çok daha güzel makro alabilirim ama e, bu şekilde bu ışıkta bir dakika ışığın tonunu değiştirsek belki fark eder mi? Onu da hemen deneyelim. Beyaz ışığa geçsek. Beyaz ışıkta bir deneyelim aynen. Beyaz ışıkta bir deneyelim. Hatta ışığımızı da şöyle bayağı bir yanaştıralım buraya doğru. Tamam. Bir de böyle deneyelim bakalım. Evet. Daha, daha belirgin şekilde abdomenleri görüyor musunuz? Abdomenlerin arkadaşlar popo kısımlarının iki yanında şöyle nokta gibi, nasıl diyeyim, krem, krem rengi büyük ihtimalle bakın. Krem rengi iki tane nokta var iki yanında. Bu da onların abdomenlerini o kadar güzel yapıyor ki sırt toraks kısımları zaten kızılımsı kahve tonlarında. Kafa kısımları siyah. Ama abdomenler de siyah ama abdomenlerde siyahlığın üzerine şöyle şuradan gösterebilirsem iki tane krem nokta var. Bir solda bir sağda. Bu da bu türü çok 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 harika bir tür haline getiriyor. İzlemesi harika bir tür haline getiriyor.
Gündüz çekilmiş bir tane makroyu ben ekleyeceğim yine videonun sonuna. Daha güzel görebilmeniz için. Hem de koloninin bu, buradaki agresif durumu da biraz daha geçmiş olur. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi Dolichoderus'ların Türkiye'de tek bir türü var. Bu da e, Quadripunctatus şeklinde geçiyor. Başka bir türü yok. E, basit bir tür aslında. Ağaç türü biraz e, narin sadece. Narin olması. Yani kraliçeden e, verim almak çok kolay değil. Ama verim aldığınız zaman doğru bakımları uyguladığınızda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Mavi çatılı Messor evimiz de güzel gidiyor. Sanchuslarımız güzel gidiyor. Karşıda messorlarımız var. Yine Outworld'de olan komponentlarımız var. Bunun dışında diğer tüplerde farklı kolonilerimiz var. Şurada güzel bir tetra kolonimiz var. Yani güzel gideceğiz. Ben şimdi sözünü verdiğim gibi buradaki arkadaşları nasıl, kalan arkadaşları nasıl transfer ederiz onu da hemen ekleyeyim. Hemen bir tane standart setup hazırlıyorum test tüpü. Etrafına cover'a geçiyorum. Cover'a yerleştirdim. Daha sonrasında bu şekilde içeride zaten vardı eski tüpten kalma. Şöyle bunun içerisine tam uyar. Kapı e, tokmak koruyucudur arkadaşlar. Sabit tutar. Ne yapacaklar bunlar? Şimdi hepsi tüpü keşfedecekler. Feromonlarını salgılayacaklar içeriye. Tüpün içerisine girecekler. Nemli bölgeyi keşfedecekler. Ee, yine Outworld'de gezinenler var ama tek tük. Onun dışında diğerleri e, tüpün içerisine girmişler. Tek tek uğraşmamıza gerek kalmadan şimdi ne yapacağım ben? Bu tüpün içerisindeki arkadaşları buraya Outworld'umuza silkeleyeceğim.